Gençler, e, bugün sizlerle birlikte garaj kapı, e, modsuz garaj kapısı nasıl yapılır? Tamamen piston sistemiyle. Çok güzel bir sistem arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar arada böyle kasmalar olabiliyor. Siz onu aldırmayın. Arkadaşlar bizim de e, bizimki biraz geç oluyor. O yüzden e, biraz geç oluyor. O yüzden biraz e, dura, duraklatacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Dünya oluştuğunu. Evet arkadaşlar, dünya oluştu. E, sesim biraz kötü gelebilir çünkü biraz nezleyim. Arkadaşlar bir blok seçiyorsunuz önce. Sonra heh, crafting table, ama crafting table'ye taktım arkadaşlar. Pist, yapışkan piston, lever, yani daha doğrusu şalter. Ee, maden arabası gerekmiyor arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bence iron blok kullanın kapıda çünkü daha güzel oluyor. Hadi başlayalım. İlk önce böyle diziyorsunuz. Yüksekliğini siz ayarlayacaksınız. Ben bu kadar yüksek olsun yaptım. Çok mu? Evet, biraz çok oldu. Hmm. Arkadaşlar hepsini aynı anda çalıştırmaya çalışacağız. Bir dakika, şurayı örtelim bir. Arkadaşlar çok kolay. Bu arada tabletten oynadığım için biraz takırtı tıkırtı gelebilir. O benim ellerimin sesi. Ellerim biraz sessiz ol ya.
Arkadaşlar burada bir yanlış koyup düzeltmekten sıkıldım. Arkadaşlar hatta size daha güzelini yapacağım. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela şöyle yükselttik bunları. Biraz zor yapın arkadaşlar. Biraz uğraştıracak sizi. Gerçekten çok uğraştıracak sizi. Hı. Tamam. Şöyle bir şey yapabiliriz. Sonra böyle şuradan geçin arkadaşlar bunu. Böyle yapmazsanız bağlantınız sağlanmaz. Şuradan şöyle, sonra şöyle, şöyle, şöyle. Evet, süper oldu kapı. Böyle olursa çalışır mı? Yok. Bir blok daha yükselteceğim arkadaşlar. İşte istediğiniz gibi örtme yapabilirsiniz siz buraya. Yalnız arada sırada bağlantıları kesebilirsiniz. Dikkatli yapın. Her bir koyduğunuz blok deneyin. Doğru mu oluyor? Neyse işte böyle böyle yapacaksınız. Çok basit bir sistem. Herkes yapar. İlk başta biraz yapamayabilirsiniz. Sonra da ben de ilk başta yapamadım ama sonra da yapmaya çalıştıkça yaptım.
Ben şöyle bir şey yaptım da çalışıyor mu? Heh, çalıştı, süper. Hatta şöyle yapalım. İşte böyle her tarafını kapatmak istiyorsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Çok süper oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba modumu niye etkinleştirmedim onu da bilmiyorum. Göstermek istiyorum. Ha, arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Bilmiyorum artık istiyor musunuz istemiyor musunuz? Arkadaşlar yani kapalı böyle. Diyorsunuz ki gelin şuradan geçsin, içeri yaratık girmesin diye bunu kapatın. Ama çıkarken e, kesinlikle bunu açıp onu kapatmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Ben geldim buraya, arabamı park ettim. Çıkarken açtım, döndüm, kapımı kapattım ve evime gittim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok basit bir sistem. İşte arkadaşlar e, zaman alan yerleri sadece şeydi ve duvarları kaplaması, yoksa çok hızlı bir şey bir şekilde yapılabiliyor bu. Hepinizi çok seviyorum. Yeni sistemler öğrendikçe size de göstermeye çalışacağım. Az önce yeni bir video izledim, yolladım. Evet gelmiş arkadaşlar videomuz. Bunu da izlemeyi unutmayın. Videonun adı eşya çerçevesiyle nasıl gizli geçit yapılır. Arkadaşlar böyle yaparsanız çalışmaz. İlla ki o taraftan açıp o taraftan kapatmanız gerekir. Bakın. Aslında burada pistonlar kapanıyor. Bunları geri çekiyor blokları. Yapınca da çalışıyor. Siz bu pistonları kapatıp buradan açarsanız hop, süper sistem ya. Güzel kullanılır. Yani araba modunuz varsa bu ve de e, kapı modlarından hiçbir size uymuyorsa, bana da uymuyor zaten. Size uymuyorsa ne e, yapmanız gerek vardı, affedersiniz. Kaçtı konuşurken.
Arkadaşlar işte böyle bakın mesela şunu şöyle koyarsam oradaki redstone bununla birleşmeyi bırakıyor. Dikkat edin böyle birleştirirken redstone. Arkadaşlar siz daha farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Ben şu anda böyle bir şey yaptım. Bunu buradan gireceksin. Bu oradan gireceksin, buradan çıkacaksın. Süper. Videoya like atmayı unutmayın. O like butonu var ya, onu paramparçık edeceksiniz. Böyle bir parçası kalmayacak like butonu. Arkadaşlar ben bu kadar gelsin video atacağım, şu kadar gelsin video atacağım, yeni video atacağım. Yani ben yeni sistem buldukça size göstermeye çalışacağım. Annem babam olmadığı sürece de, çünkü onlardan habersiz yapıyorum. Şaka lan, ne habersiz. Sadece evde çok ses çıkıyor onlar olunca. İkide bir videoyu bölüp kesmek zorunda kalıyorum. Böyle de diyorlar ki kesiyorsun ikide bir. Arada hile yapıp bir şeyleri fazladan ekliyorsun. Bize e, sakın e, bize şey yapmaya çalışıyorsun. Bize yedirmeye çalışıyorsun onları. Öyle bir şey yapmıyor. Arkadaşlar bayılıyor mu sistemle oynamayı? Arkadaşlar bu dünyada artık video çekmeye başlayacağım. Artık size belki mod da gösteririm. Bu arada akşam oluyor. Hepinize görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.